Durumu astımlı çocuklar sıklıkla yaşıyor. Celal Bayar Üniversitesi çocuklar arasında en sık görülen kronik hastalık olan astımın çocukların psikolojisini nasıl etkilediğini ilginç bir yöntemle takip ediyor.
Kimi nefesi yetmediği için koşamayan bir çocuğu, kimi hayatının bir parçası olan solunum cihazını, kimi de ölümü resmediyor. Bunlar astımlı çocukların yaptığı resimler.
Bir ağzını aç kocaman.
Çocuklarda en sık görülen kronik hastalık olan astım, çocukların psikolojisini olumsuz etkiliyor.
Ağızdan Semih, bravo.
Nefes darlığındaki bir çocuğun hissettiği ilk şey ölüm korkusudur. Öksürükleri, hırıltıları, fiziksel olarak yetersizlikleri, okula devamının olmaması, gece uykularının öksürük ve nefes almayla birlikte zorlaşmasıyla birlikte çocuğun kendi içinde çok ciddi problemler yaşamasını, bazen de baş edememesini sağlıyor.
Celal Bayar Üniversitesi Tıp Fakültesi tedavi gören çocuklar